Merhabalar fıkra sever dostlarım. Komik Fıkralar serimizin onuncu videosunda beraberiz. Bugünkü videomuzun birinci fıkrası okul müdürü. Annesi sabahleyin çocuğun odasına girer. Hadi oğlum uyan, sabah oldu. Artık okula geç kalacaksın. Oğlu yarı uykulu bir şekilde gözlerini açar. Anne, bugün okula gitmek istemiyorum. Okula neden gitmek istemiyorsun bakayım? Bana okula gitmemen için iki tane mantıklı sebep söyle. Tamam, söyleyeyim o zaman. Okuldaki bütün öğretmenler benden nefret ediyor. Bu bir. İkincisi, okuldaki bütün öğrenciler de benden nefret ediyor. Yetti mi bu? Bunlar okula gitmemen için bir sebep sayılmaz. Hadi çabuk kalk, hazırlan, okula gideceksin. Peki anne, o zaman bana okula gitmem için mantıklı iki tane sebep söyleyebilir misin? Sen artık kırk üç yaşındasın. Bu bir. Ve sen bu okulun müdürüsün. Bu iki. Kedi. Adamın evine bir kedi dadanmış. Bir gün adam kediyi almış ve uzak bir ormana götürüp bırakmış, eve gelmiş. Biraz sonra kedi de çıka gelmiş. Adam tekrar denemiş. Kediyi alıyor, uzak bir yerlere götürüyor. Kendisi gelmeden kedi evde oluyor. Bir iki denemiş. Hayır, hep kedi eve geliyor. Sonunda baktı ki olmayacak. Kediyi almış, çok uzaklarda bir ormana götürmüş, oraya bırakmış. Ve eve dönecekmiş. Dönerken de yolu karıştırmış, bir türlü yolu bulup eve gelemiyormuş. Hanımını aramış. Hanım, kedi eve geldi mi? Hanımı geldi bey deyince o şerefsize söyle çabuk gelip beni alsın. Devlet yardımı. Bir Arap ülkesinde kral on çocuğu olan ailelere büyük bir devlet yardımı yapacağını bildirmiş. Adamın dokuz çocuğu varmış. Hanımına sorar. Hanım, kral on çocuğu olan ailelere büyük bir yardım yapacak. Bizim yaşımız ilerledi. Artık yeni bir çocuk zor. Benim üç beş yıl önceden köyde bir kadından bir çocuğum olmuştu. Ama bunu sana söylememiştim. Ben gidip o çocuğu alsam, eve getirsem ve devlet yardımını alsa olur mu? Kadın kabul etmiş. Adam gitmiş. Bir hafta sonra çocukla dönmüş. Kapı açıkmış. Her zaman gürültülerin olduğu evde çit yokmuş. Adam merakla karısına sormuş. Çocuklar nerede hanım? Kadın cevap veriyor. Herkesin babası gelip çocuğunu alıp götürdü. Öğretmen polis aracı durdurur ve durun lütfen, hız sınırını aştınız. Kadın ama ben öğretmenim, derse geç kaldım, bırakın gideyim deyince polis hep bu anı bekledim. Kadın anlamadım. Şimdi bu kağıt kalemi al ve buraya bin defa bir daha hızlı gitmeyeceğim, bir daha hızlı gitmeyeceğim diye yaz göreyim seni. Adam anlatıyor. Aynen adamın anlattığı gibi anlatıyor. Adam diyor ki bizim evin karşısındaki emlakçıda bir adam her sigara içmek için emlakçı dükkanından dışarı çıkıyor. Dışarı çıkıp sigarayı yaktıktan sonra ben telefon ediyorum ona ve sigarayı hemen söndürüp içeriye gidiyor. bir iki bir iki beş on derken adama sigarayı bıraktırdım.
Loto. Komşuya lotodan beş milyon çıkmış. Adam gülmekten kırılıyormuş. Kahkahalarla gülüp gülüp duruyormuş. Niye biliyor musunuz? Gülme komşuna, gelir başına. Çocuk. Çocuk babasına sormuş. Baba, annemle nasıl evlendin? Deyince adam eşine şöyle bir bakmış. Bak, çocuk bile bir anlam veremedi. Muhabbet. Karı koca mutfakta oturmuş yemek sonrasında muhabbet ediyorlarmış. Adam eşine şöyle demiş. Hatırlıyor musun? yirmi yıl önce ne kadar mutluyduk. Kadın, ama yirmi yıl önce tanışmıyorduk ki bey. Ben de onu diyorum. Hoca. Köylülerden birisi hocaya sorar. Hocam, dünya kaç metre? Tam o anda da oradan bir cenaze geçiyormuş. Hoca cenazeyi göstererek ona sor. Bak o ölçmüş, biçmiş ve gidiyor. Yaramaz kardeşler. Mahallede iki tane yaramaz kardeş varmış. Her ne olursa onlardan biliyorlarmış. Cam kırılsa, bir şey kaybolsa herkes onlardan soruyormuş. Anneleri şikayetlere dayanamamış. Nihayet sonuçta onları camiye imamın yanına götürmüş. İmam çocukları tek tek çağırıyormuş. Önce büyüğünü çağırmış. Oğlum, kıble nerede? Çocuk cevap veremeyince hoca daha hiddetli bir şekilde, evladım kıble nerede? Çocuk küçük kardeşin elinden tuttuğu gibi camiden dışarı kaçmaya başlamış. Küçük kardeş sormuş. Abi ne oluyor? Niye kaçıyoruz? Abisi de, oğlum bu sefer iş büyük. Kıble kaybolmuş ve bizden biliyorlar. Kamyon şoförü. Polis yurt dışına kaçak insan taşıyan kamyon şoförünü durdurur ve sorar. Ne var kamyonda? Şoför, mal var der. Bunun üzerine kaçaklardan bir tanesi kasadan kafayı çıkarır. Kime mal diyorsun lan sen? Polis, hani mal vardı? Şoför, ee mal olmasa kafasını çıkarır mı? Kadın, kadın işte. Adam karısına mesaj atmış. Hayatım, bugün ofisten çıkarken araba çarptı. Melahat beni hastaneye yetiştirdi. Tetkikler yapıldı, M R ve röntgen çekildi. Durum şu. Kafaya alınan darbe sonucunda geçici travma var. Üç kaburgam ve sol kolum kırık. Bir bacağımda ezik var. Öbür bacağım arabanın altında kaldığı için ezilmiş. Sanırım kesilecek. Karısından cevap gelmiş. Melahat kim? İnsaf. Yoksul Bektaşi yakındaki hamama gider. Güzelce bir yıkanır, para vermez ve eşyalarım çalındı diye yaygara yapar. Bu yüzden hamamcıyla çekişir ve para ödemeden çekip gidermiş. Bir gün hamamcı, baba istediğin zaman gel yıkan, para da verme ama bir şeyin çalındığını söyleme. Müşteriler olur ya, buna inanırlar. Bektaşi eyvallah demiş, zaman zaman gelip yıkanmaya devam etmiş. Bir gün hamamcı Bektaşi'nin çantasında bir tek iç çamaşırını bırakmış, öteki elbiselerin tamamını saklatmış. Bektaşi hamamdan çıkınca bir bakmış ki sadece don kalmış. Onu giymiş ve hamamcının karşısına dikilmiş. Söz verdim, bir şeyim çalındı söylenmeyeceğim ama ben bu hamama evden böyle mi geldim?
Borcun vadesi. İyi yürekli vezir, yoksul ve ihtiyaç sahibi insanlara devletin hazinesinden borç para veriyordu. Borç alanlar bu borcu ne zaman ödeyeceğiz diye sorduklarında padişahımız öldüğünde ödersiniz diye cevap veriyormuş. Bu duruma şahit olan birisi bir gün padişahın huzuruna çıkmış. Efendim, sizin veziriniz devlet hazinesinden insanlara borç para veriyor ve vadesini de sizin ölümünüze bağlıyor. Demek ki niyeti kötü. Sizin bir an önce ölmenizi istiyor. Siz ölünce de paraları kendi zimmetine geçirecek diye gambazladı. Bu gammazlık üzerine padişah vezirden şüphelenmeye başlamış. Veziri huzuruna çağırıp ve olayın doğruluğunu sormuş, niyetinin ne olduğunu anlamaya çalışmış. Vezir sıradan bir vezir değildi. Zekası ve uyanıklığı dillere destandı. Padişahı yatıştıran ve yüreğini ferahlatan şu açıklamayı yapmış. Söylenenler doğrudur. Ben hazineden muhtaçlara borç para veriyorum. Vadesini de sizin ölümünüze bağlıyorum. Ama bunu sizin erken ölmeniz için değil, daha uzun yaşamanız için yapıyorum. Bilirsiniz ki borçlara vade kısa gelir ve uzasın diye sürekli dua ederler. Bu demektir ki borç alan insanlar sizin uzun yaşamanız için her gün yeniden yeniden dua edecekler. Allah katında makbul dualardan birisi de borç altındaki insanın ettiği duadır. Benim de maksadım ömrünüzün uzunluğu, sağlık ve afiyetinizdir. Sultanım. Bülbül kimin için öttü? Eski zamanlarda iki köylü bir ağacın altında gölgelenirken üstteki dallarda bir bülbül ötmüş. Köylülerden biri bu bülbül benim için öttü deyince diğeri karşı çıkmış. Hayır, benim için ötüyor. Senin için, benim için derken iş büyümüş ve kavga etmişler. İş mahkemeye düşmüş. İki köylüyü Kayserili Kadı adındaki bir kişi yargılayacakmış. Köylülerden biri duruşmadan önce kadının evine giderek ona besili bir kaz hediye etmiş. Diğeri geri kalır mı? O da besili bir hindi hediye etmiş. Ertesi gün duruşmaya çıkarak davalarını anlatıp kadının bir karara varmasını istemişler. Kadı kararını açıklamış. O bülbül ne senin için öttü ne de senin için. O bülbül benim için öttü. Asker korkmaz. Komutan içkiyi yasakladı ve sık sık hatırlansın diye duvara alkol öldürür diye yazdırmış. Ertesi sabah bu yazının altına muzip bir asker tarafından şu cümle eklenmiş. Asker ölümden korkmaz. Kayserili profesör. Kayserili profesör öğrencileriyle beraber koğuşları geziyormuş. Bir ara yüzü oldukça solgun olan bir hastanın önünde durmuş ve bir öğrencisine koleralı hasta bu mu diye sormuş. Öğrencisi cevap vermeden hasta yatağından doğrulup hemen cevap vermiş. Hayır doktor bey, ben koleralı moleralı değilim. Ben özbeöz Kayseriliyim.